Şimdi bir önceki soruda çok önemli bir detaydan bahsetmedim. Aslında bahsettim de hani tam giriş yapamadım. Her sinyalin tersi yoktur. Mesela hangi sinyallerin tersi yoktur? Örneğin mesela şöyle bir düzlem olsun mesela. T sürekli zamanlı bir sinyalin şey olsun. Ve mesela şöyle olsun diyelim ki. Mesela bu sinyalin tersi yoktur. Neden yoktur? Örneğin şu nokta, yani şuradaki sinyal değerinin şuradan mı geldiğini, şu t değeri için mi geldiğini ya da şu t değeri için mi geldiğini bilemeyeceğim için bu sinyalin tersi yoktur. Yani şöyle söyleyeyim. Ayrık t değerleri için, yani şu ayrı t değerleri için sinyalin değeri farklı olmalı. Ne demek istiyorum? Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Mesela sinyalim diyelim ki şöyle olsun. Böyle sonsuza kadar gitsin. Dikkat ederseniz burada herhangi bir t anında xt değeri birbirine aynı olamaz. Yani farklı iki anda xt aynı değerleri elde edemez. Ama mesela burada farklı iki an var. Mesela burası 3 olsun, burası eksi 3 olsun. Birbirinden çok alakasız şu iki anda xt değeri şu yüzden dolayı aynı değerlerini alıyor. Eğer aynı değeri alırsa şu şekilde olduğu gibi tersi olmaz. Tersi olmamasının hani neden hani böyle diyorum? Hani mantığı ne bunun? Mantığı şu. Hani ben söylerken mesela işte siz bir sinyal göndereceksiniz. İşte 1 0 1 0 sinyalini göndereceksiniz. İşte bu bir anlama geliyor olsun. Örneğin bir harf göndereceksiniz karşıdaki alıcıya. Alıcı bunu aldığında bunu çözmesi lazım. İşte İngilizce'de decode etmesi lazım. Şimdi alıcı bunu decode edeceği zaman mesela buradan decode ediyor diyelim ki tersini bulacak. Çünkü ilk başta kodlandı, daha sonra kodunu çözecek. Yani ben gönderirken kodlayıp gönderiyorum adama. Direkt göndermiyorum. Çeşitli sebepleri vardı. Bunu biraz bahsetmiştim. Adam da alacak, çözecek, ne olduğuna bakacak. Şimdi bu adam bunu aldığı zaman çözemeyecek. Niye çözemeyecek? Çünkü buradaki benim bu gönderdiğim değer, örneğin bu. Gerçi şöyle olsun. 1 1 olsun. 3 yazmışım yani. Şurası 3 3 olsun. 3 3'e gitmiş olsun. Şu 1 1 aslında silmeme gerek yok ki. 1 0 1 0 olsa ne olur? 10 eder mesela. Bu binary olarak kaç eder? 2. 10 eder burası. 10 olsun. Mesela adama bu 10 değerini gönderdim. Adam 10 değerinin hangi değere ait olduğunu yani buradan geri dönemeyecek. Şu yolu takip edip buraya mı gitsin yoksa bu yolu takip edip buraya mı gitsin bilemeyecek. O sebeple bu sinyalin tersi yoktur ama bu sinyalin vardır. Mesela diyelim ki adama 10 yolladıysam, şuradaki 10 değerini yolladıysam adam direkt gidecek, bakacak şuradan şöyle inecek, işte burası kaç olsun, 8 olsun deyip onu kodunu çözebilecek, decode edebilecek. O yüzden böyle bir şeyin tersi vardır. Böyle bir sinyalin tersi vardır. Mesela buna bakalım. Bunun tersi ne olur? Aslında direkt yazabilirim işte mesela. Yeni bir kafanız karışmasın, GT mi diyeyim?
Ya da YT diyeyim direkt. Aslında şudur tersi. X t artı 4'tür. Şurası. Eğer şey de istiyorsanız, ya işte ben bakıp direkt böyle anlamıyorum diyorsanız aslında şöyle düşünebilirsiniz lisedeki gibi. Fx şurası aslında x eksi 4 gibi düşünün. İşte burayı lisede ne yapıyordunuz? Y eşittir x eksi 4 yapıyordunuz. Benim şu anda x'i yalnız bırakmam lazım. Yani burada y yalnız. Şu anda x'i ters yalnız bırakmam çünkü tersini arıyorum. X artı 4 eşittir x olacak. Şunu karşıya attım. Şimdi benim aslında x dediğim yer benim fonksiyonum olacak tersi. Bu y'lerde x'im olacak mesela. O yüzden tersini buldum. Aslında burada yaptığım o ama zaten direkt mantıktan da anlayabilirsiniz. Burada 4 birim sağa ötelenmiş giren sinyal. Ben tekrardan o giren sinyali eski haline nasıl geri getiririm? Sağa ötelenmişse 4 birim, 4 birim sola öteleyeceğim şimdi. Şurada 4 birim sola öteledim. Yani böyle düşünebilirsiniz. Şöyle de çözebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Mesela şimdi bu. Bunun mesela tersi yok. Bunun neden tersi yok? Az önce söyledim. Çünkü bu ayrı iki t anında aynı değeri alıyor. Bu benim istediğim bir şey değil. Yani ne demek istiyorum? Mesela kosinüs nasıl bir şeydi grafiği? Burası t'ydi. Burası xt olsun. Yani kosinüs xt olsun mesela. Ya da kosinüsü çizeyim. Şu kosinüs xt'nin ne olduğunu bilmiyorum. Kosinüs t'yi çizeyim. Xt kosinüs t olsun. Tam aynı örnek olmadı ama mantığını anlamanız için. İşte burada 1 alıyordu falan. Şöyle gidiyordu örneğin mesela. 2 pi radyan periyodu vardı vesaire vesaire. Mesela adama bakalım şu anda. İşte şurada da mesela şu değeri alıyor. Şurada da mesela şu değeri alıyor. Yani bu adam aslında şunu yapıyor. XT'de ve XT artı 2 pi radyanda bu adam hep, hep aynı değeri alıyor. Yani mesela hatta ve hatta sonsuza kadar bu gidecek. XT artı 4 pi'de de aynı alacak. Çünkü neden? Yani 2K pi'de artı 2K pi'de hep aynı şeyleri alacak. Çünkü adam kendini tekrar ediyor. Periyodu 2 pi radyan. O yüzden tersi yok. Yani çok alakasız iki nokta için, hatta sonsuz tane nokta için bu sefer aynı değeri alacak. Mesela şuna bakalım. Bunun da tersi yok. Bu neden tersi yok? Çünkü mesela şöyle düşünebilirsiniz. Mesela ben x kare eşittir 9 dediğim zaman x'in artı 3 mü eksi 3 mü olduğunu bilemezsiniz. Çünkü eksi 3'ün de artı 3'ün de karesi 9 gelir. O sebepten dolayı ayrı iki nokta için ayrı değer almaz. Mesela burada da düşünebilirsiniz. Mesela x'nin değeri yani x'nin x'n mi bu? Eksi xn mi? Bilemezsiniz.
Çünkü iki tane x'i çarptığım için yan yana eksi eksi artı da gelmiş olabilir ya da artı artı zaten artı da gelmiş olabilir. Şurası için konuşuyorum. Mesela şimdi bunun tersini alayım. Yani bu arada mesela şunu da söyleyeyim işte, mesela x 4 üzeri n olsaydı gene tersi olmazdı. Çünkü bu da hani tam kare olduğu için eksili mi artılı mı olacağını bilemezdik. Mesela şunun için yapalım. Direkt böyle göremiyorsunuz. Mesela bunun tersi aslında şey, x 1 eksi n gene, yani böyle bir sisteme sokarsanız gelir. Ama mesela göremediniz diyelim ki şöyle yapıyorduk. Fx eşittir 1 eksi x olsun. Şuranın içerisine 1 eksi n yerine 1 eksi x yazdım. Ya da istiyorsanız 1 fn ya da fx'i alışıksınız mesela. Fx eşittir 1 eksi x olsun. Y eşittir 1 eksi x. İşte x'i bu sefer yalnız bırakacaktım. X eşittir 1 eksi y oldu. Bunu buraya yaptım, bunu buraya yaptım. X dediğim aslında f eksi 1 x. F eksi 1 x eşittir 1 eksi x. Yani 1 eksi x kendisi aslında tersi oluyormuş yani.